Hayatta belki de en çok korktuğumuz, en çok dert edindiğimiz, en çok böyle kafamıza taktığımız şeylerden birisi de eleştirilmek dostlar. Biliyorsunuz biz de böyle içerikler üretiyoruz, postlar paylaşıyoruz Instagram'da, Twitter'da yazılar yazıyoruz. Bize karşı da çok fazla eleştiri geldiği dönemler oluyor. Tabii bu işimizle alakalı değil de hani bu sosyal medya trolleri diyoruz ya, onların işte görünüşümüzle alakalı, tipimizle alakalı, jest ve mimiklerimizle alakalı yaptığı şeyler. Yer yer taktığımız da oluyor, yer yer takmadığımız da oluyor ama benim son zamanlarda dinlediğim bir hikaye gerçekten bu yöndeki bakış açımı fazlaca değiştirdi. Bugün size gelin onu anlatayım. Hindistan'da bir ressam varmış. Bu ressamın da bir çırağı varmış. Bu çırak kendisini yoğun bir şekilde geliştirmek istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Hayatta başarılı olmak istiyor ve en önemlisi de ustasına kendisini ispat etmek istiyor. Ve bu yönde bir eser çıkarmaya başlamış. İşte aylarca uğraşmış, gece gündüz çalışmış ve büyük bir heyecanla bunu ustasına gösterecek. Ustası da diyecek ki evet ya sen oldun, sen artık usta oldun. Bunu bekliyor aslında, bunu duymak istiyor. Neyse eserini ustasına götürüyor, diyor ki ustam nasıl olmuş? Beğendin mi? Ustası da diyor ki ben buna şu an yorum yapamam. Al sen bunu Hindistan'ın işlek caddelerinden falancaya koy. Ondan sonra yanına bir tane de kırmızı kalem koy ve şunu de. Lütfen tuvalimde bulduğunuz hataları kırmızı kalemle işaretleyin. Bunu de. 2 gün sonra da git al diyor. Tabii bizimki 2 gün boyunca uyuyamıyor. Ne yapacak, ne edecek acaba, birisi kırmızı kalemle işaretleyecek mi, bir şey yapacak mı vesaire. 2 gün sonra büyük bir heyecanla bir gidiyor. Ne görsün? Tuvalin her yeri kıpkırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı. Tabii bu yoğun eleştiri karşısında tamam oğlum ne oldu? Sen de mi kızdın kırmızılara? Evet, evet o eleştirilere ben de kızdım şu an. <laughs> Neyse bakıyor her yer kırmızı. Her yeri kırmızıyla boyamışlar. Tabii ki çok yoğun bir özgüven düşüşü yaşıyor. Yani bu kadar fazla eleştiriyle nasıl mücadele edeceğini de bilemiyor tabii. Haliyle utanmış, sıkılmış, böyle emekleri boşa gitmişçesine hocasının yanına gidiyor. Tabloyu gösteriyor. Ya işte ustam her yeri kırmızıyla işaretlemişler. Hani ben şu an kendimden utanıyorum diyor. Siz bana o kadar öğretide bulundunuz, o kadar şey öğrettiniz, o kadar emek sarf ettiniz ama herkes işte kırmızı kalemle hata bulmuş. Ustası gayet sakin bir şekilde diyor ki sen bir tane daha eser yap. Başka hiçbir şey söylemiyor. Sonra bu gidiyor. Bu sefer 2 yıl boyunca o esere uğraşıyor. Gecesi gündüzü elleri nasıl tutuyor, eller kollar artık yamuluyor falan filan. Bir sürü problem yaşıyor. 2 senenin sonunda ustasına götürüyor eseri. Diyor ki ustam nasıl olmuş? Ama o kadar çok uğraşmış ki ustası yine aynısını söylüyor. Sen o geçen götürdüğün yer vardı ya, 2 sene önce götürdüğün yer. Oraya eseri bırak ama bu sefer yanına boş bir tuval koy ve şu notu yaz. Eğer tablomda bir hata bulursanız lütfen Düzeltip boş tuvalde yenisini yapın diyor. 2 gün sonra da git tabloya. 2 gün tabii ki yine bizimki uyuyamıyor ve bir de travması var. Bizler de eleştirildiğimiz zaman yeni bir şey yapmak istediğimizde aynı travmalarla karşılaşıyoruz. Hani buradan kendinize pay biçebilirsiniz. 2 gün sonra tabii böyle gözler kan çanağı olmuş, hiç uyumamış heyecandan. Bir gidiyor, tuval bembeyaz. Hiç kimse bir şey yapmamış. Bu tabii sevinçten Allah evet ya ben bu sefer oldum. Bu sefer her şey çok güzel. Ben de artık bir ustayım diye ustasının yanına gidiyor. Tuvalde götürüyor tabii. Diyor ki ustam ustam bak işte gördüğün gibi diyor bembeyaz tuval, ben bu sefer oldum, bu sefer yaptım. Bu sefer gerçekten sana layık oldum gibisine şeyler <laughs> söylüyor. Ustası yine tabii hiç istifini bozmadan diyor ki benim sana ustalıkta öğretmek istediğim asıl şey çizimin değildi. Sen zaten çok güzel çizim yapıyorsun. 2 sene önce yaptığın eser de çok güzeldi. Şimdiki yaptığın eser de çok güzel. Ama benim sana bırakacağım miras aslında şuydu diyor. Seni her zaman birileri eleştirecek. Her zaman senin yaptıklarına karşı çıkmak isteyecekler. Ama senin burada yapman gereken şey o kırmızı nokta koyanları hiç umursamamak. Çünkü bunlar her zaman hayatında olacak. Asıl hayatını alman gereken insanlar, dikkat etmen gereken insanlar, sözlerini önemsemen gereken insanlar o işte boş tuvalde hatanı düzeltip yeniden yapan insanlardır diyor. Ve işte ben bunu dinledikten sonra gerçekten eleştirilere karşı, çevremden duyduğum öğütlere karşı bakış açım tamamen değişti. Siz de bu şekilde kırmızı nokta koyanları hiçbir şekilde hayatınızda umursamayın ama ta ki birisi gelip sizin o boş tuvalde hatanızı görüp düzeltip yeniden yapıyorsa alnınıza koyun ve onun dediğini yapın dostlar. Evet, bugün de böyle bir video çekmek istedik sizlerle. Eleştirilere karşı nasıl dik duracağız? Hangi eleştiriler bizim için önemli? Hangileri bizim için önemsiz? Bu konu hakkındaki düşüncelerini yorumlarda belirtebilirsin. Bu arada girişimciysen veya bir girişimci adayıysan, kendi iş modelini oluşturmak istiyorsan, sürdürülebilir ve karlı bir ekonomiye sahip olmak istiyorsan da kanala abone olmayı ihmal etme ve unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.